Sayın Cumhurbaşkanı, bir gece ansızın gelebiliriz dediğinizde Yunanistan'a saldırıda bulunabiliriz mi demek istiyorsunuz?
Yani konuyu anlamışsın aslında. Bu sadece Yunanistan için geçerli değil. Bizi rahatsız eden, bize saldıran hangi ülke olursa olsun onlara karşı bizim cevabımız bir gece ansızın gelebiliriz. Bunu böyle bilmeleri lazım, böyle anlamaları lazım.
Fakat şu şeyde Yunanistan'a verdiği cevap, hani bir gece ansızın gelebiliriz. Onun ikinci versiyonu da ben şimdi şeyde Twitter'da gördüm, burada dinleyemedim onu. Yunanlı gazeteci diyor ki bu dediğiniz bir gece ansızın gelebiliriz sözünüz saldırı anlamına mı gelir? Doğru anlamışsınız diyor.
Ha, siz doğru anladığınıza göre başka onlar da anlamış, doğru anlamışlardır diyor.
Müthiş bir cevap. Yani, müthiş. Enteresan bir şey yani.
<laughs> Evet, aynen.
Bu daha çok daha çok çok sert bir açıklama.
Siz diyor anladığınıza göre onlar da anlamışlardır.
Şimdi nasıl sevmeyelim biz bu adamı ya? Birileri nasıl hoplayacak şimdi?
Çok.
Nasıl hoplayacak? Nasıl sevmeyelim şimdi?